Evet, saç kavurma yapacağız arkadaşlar. Enfes oluyor. Şimdi hemen ben ilk önce size malzemeleri ve nasıl doğrayacağımı söyleyeceğim. Benim soğanlarım küçük olduğu için böyle 4 tane koydum ama 2 orta boy soğan da işinizi görür. Yemeklik doğrayacaksınız küçük küçük. Ondan sonra burada yaklaşık 8-9 tane sivri biber var. Bunları da şöyle şöyle minik minik yine doğrayacağım. Ondan sonra şöyle büyükçe 3 diş sarımsağım var. Bunları da küçük küçük doğrayacağım. Bu domatesler de arkadaşlar büyük boy. 2 tane domatesim var. Kabuklarını soyacağım ve küp küp doğrayacağım. Et olarak da arkadaşlar şöyle 700 gram kadar ben kuzu kuşbaşı yaptırdım. Kuzu yerine dana da kullanabilirsiniz ama size tavsiyem kuzu tercih etmeniz. Çünkü kuzu eti her zaman daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Ama eğer dana eti de kullanacaksanız biraz daha pişme süresi fazlalaşacaktır. Evet, şöyle sacımın altını iyice harlı ateşte yaktım. Çünkü etleri ilk attığımızda harlı bir ateşte atmanız gerekiyor. Ben zeytinyağı ve tereyağı kullanarak pişireceğim. Aslında hani eşim hafiften bir diyette olduğu için öteki türlü yapamıyorum ama muhakkak ben buna kuyruk yağı alırdım arkadaşlar. Zeytinyağı, tereyağı hiç uğraşmazdım. Kuyruk yağını işte küçük küçük doğrayıp onu ilave ederdim. Yağ olarak onu kullanırdım. Yaklaşık şöyle 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Şöyle tereyağım iyice eridiğinde artık şu kuzu kuşbaşı 700 gram arkadaşlar. Bunu tavama alıyorum. Şöyle şöyle atacağım. Şöyle etlerimi hemen bir karıştıracağım. Hepsi bir yağdan nasip alsın. Bu arada orta yağlı bir kuzu eti seçtim. Tamamen yağsız asla almayın. Bu yemek yağ ile güzel olan bir yemek. Dediğim gibi zaten başlangıçta eğer hani şartlar uygun olsaydı ben muhakkak kuyruk yağı kullanırdım. Harlı ateşte ilk bir suyunu salana kadar böyle karıştıracağız arkadaşlar. Bu sırada da arkadaşlar sebzelerimizi doğrayacağız. Bu arada ben sebzelerimi doğrarken size suyunu nasıl saldığımı da şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Bu suyunu full çekecek, altı en açıkta hala böyle arada karıştırıyorum. Soğanlarımı doğradım. Sırada biberlerim var. Hepsini doğrayacağım.
Evet. Yaklaşık bir 10-15 dakikadır kendi kendine pişiyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk suyunu çekti. Bu tamamen yağ. Şimdi şöyle bir karıştırıyorum. Yanmasını da istemiyorum. Şimdi altını artık en kısa aldım. Harlı ateş işi bitti arkadaşlar. Şimdi soğanını vereceğim. Bazıları bunun bütün sebzelerini bir anda veriyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Soğanını vereceksiniz. Bu soğanı şöyle iyice bir yumuşattıktan sonra biberlerini vereceksiniz. Biberden sonra sarımsak, sonra domates gelir. Domates hatta iyice piştikten sonra sona doğru verilir yani. İşin adabını bilmeden yani çekip yüklüyorlar, bence hiç hoş değil yani. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi bir karıştırayım. Ve hani ben domateslerimi de doğramaya devam edeceğim. Diğerlerini doğradım. Soğanlarım iyice bir yumuşayacak ilk önce. Ondan sonra biberi atacağım. Evet, soğanlarım birazcık yumuşadı. Renkleri de döndü gördüğünüz gibi. Şimdi biberlerde sıra. Biberler de şöyle bir iki dakika şöyle güzelce bir renk alsın. Ondan sonra sarımsakları atacağım arkadaşlar. Evet, şöyle biberlerim de yaklaşık bir 2-3 dakika şöyle bir renk değişimine uğradılar. Daha istediğim kıvamda değiller tabii ki ama sarımsakları eklemenin vakti geldi arkadaşlar. Hemen bunu da bir şöyle çevireceğim. Sarımsak çok kolay kavrulur. 1-2 dakikada ona izin verdikten sonra artık domatesini ve baharatlarını ekleyeceğiz. Evet, sarımsaklarıma da şöyle bir 3-4 dakika verdim arkadaşlar. Etim çok güzel kavruldu yalnız. Renginden de fark ediyorsunuzdur. Şimdi artık domatesini ve baharatlarını vereceğim. Kısık ateşte domatesin suyunu iyice çekene kadar, ilk önce salacak sonra da çekecek. O ana kadar iyice bekleyeceğim. Ben de o sırada pilavımı pişireceğim. Şöyle domatesimi veriyorum. Baştan tuz falan atmayın, etinizi sertleştirirsiniz. Tuzu hala hiç atmadım. Ama tadına baktığınızda bunun ayrıca kendinin bir lezzeti olduğunu zaten fark ediyorsunuz. Bu arada bu verdiğim tarifin aynısını böyle odun veya kömür ateşinde de yapabilirsiniz. O zaman zaten o ateşin lezzeti de daha bir başka oluyor. Şöyle 2 çay kaşığı tuz. Ardından karabiber, yaklaşık 1 çay kaşığı kadar, dolu dolu bile diyebilirsiniz. Karabiber, karabiberi çok sever. Ben az kullanacağım ama seviyorsanız pul biber yine çok yakışanlardan. Az bir şey koyacağım ben. Böyle. Ve kekik, yaklaşık bir çay kaşığı kadar da kekik ekliyorum.
Güzelce karıştıracağım. Altı en kısıkta. Evet arkadaşlar, ışık değişmiş olabilir. Elektrikler gitti. Şaka gibi yani. O yüzden ben de telefonun ışığını açtım. Size öyle çekiyorum maalesef. <laughs> Şöyle altında göstereceğim. Biraz bakın. Hala domatesin suyu var. O suyu iyice çektirene kadar kavurmaya devam edeceksiniz. İnşallah son haline elektrik gelir de gösterebilirim. Ama gösteremezsem YouTube kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve aşağıya küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Evet, elektrik geldi arkadaşlar. Şaka gibi ama tam da piştiği anda geldi.